Sizce A B D donanmasına ait bir savaş gemisinin uçuş güvertesinde neden bir kara aracı var? Hatırlarsanız Ukrayna-Rusya savaşında birçok insansız hava ve deniz aracı savaş gemileri için ciddi bir tehdit oluşturmuştu. A B D donanmasının bu gibi tehditlere karşı kullandığı, deniz piyadeleri tarafından test edilen ve Polaris M R Z R araçlarına monte edilen LMADIS bunun için geliştirilmiştir. Sistem, üç yüz altmış derece hava gözetimi ve uzun menzilli drone tespit yeteneğine sahip R P S kırk iki radarını kullanarak düşman dronlarının elektronik sinyallerini bozmakta ve onları etkisiz hale getirmektedir. Bu sistem özellikle zorlu ortamlarda hızlı bir şekilde konuşlandırılabilmesi amacıyla tasarlanmıştır. Bu anti-drone sistemleri özellikle ticari dronların saldırı amaçlı kullanılma riskine karşı etkili bir savunma mekanizması sunmaktadır. Özellikle paha biçilemez değere sahip savaş gemileri için bu tarz sistemler önem taşımaktadır.